Kişi var. Onlar Bolu'nun kimlik kontrolü yaya gelen
Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma kısıtlamasının başlamasıyla Bolu'da sokak ve caddelerde sessizlik hakim oldu. Bilim Kurulu'nun önerilerinin değerlendirildiği kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan yeni tedbirler sonrasında İçişleri Bakanlığı önlemlerin detaylarını içeren genelgeyi seksen bir il valiliğine göndermişti. Genelgeyle belirlenen tedbirler kapsamında sokağa çıkma kısıtlaması saat yirmi bir itibariyle tüm Türkiye'de başladı.
Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında alınan yeni tedbirler sonrası genişletilen sokağa çıkma yasağı bu gece itibariyle başladı.
Hafta içi saat yirmi bir ila saat beş arasında uygulanacak olan kısıtlamanın başlamasıyla vatandaşlar evlerine çekildi. Bolu'nun en işlek yol, cadde ve sokakları da boş kaldı.
Bolu'da yirmi bir ile sıfır beş saatleri arasında uygulanacak sokağa çıkma yasağının başlamasıyla kentin cadde ve sokakları sessizliğe büründü.
Çalışmasına izin verilen meslek gruplarına ve polislerine ait araçlar dışında araç görünmeyen yol ve caddelerde sessizlik hakim oldu. Kısıtlamanın başladığı ilk andan itibaren kalabalık cadde ve yollarda polis ve bekçi ekipleri denetimlerini arttırdı. Ana yol ve kalabalık caddelerde denetimlerini sürdüren ekipler kısıtlamada belirlenen ayrıcalıklı meslek gruplarının geçişlerini ise kontrollü şekilde yapılmasını sağladı.
şekilde olacak. Sanıyorum iki vatandaşımızın da izinleri.